Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan. Bunun bilincindeyiz çok şükür. Arkadaşlar bugün sadece kahve fincanı bakacağım. Tarot kartlarım yanımda olmadığı için onlara bakamayacağım. Şöyle bir odaklanın bakalım. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. 0531 887 28 80 telefon numaram. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek günümüze başlıyoruz. Çok şükür bugüne de uyandık hep birlikte. Allah önce sağlık sonra da varlık versin. Öyle değil mi? Evet, burada bir ilk bariz ortada iki rakamı çıkmış arkadaşlar. İki rakamı birileri için değişmemeyi anlatır. Biliyorsunuz numeroloji uzmanıyım aynı zamanda. Burada iki rakamı bize bunu anlatır arkadaşlar. Birileri için değişmemek. Tabii ki kendimiz olacağız. Bazen sert sivri köşelerimizde olabiliyor ama bunları yontabiliriz. Kendimize göre bir şeyler yapabiliriz. Bir de burada sanki kapı tokmağını tutmuş da kapıyı çalar gibi bir görsel çıkmış arkadaşlar. Şimdi kapıyı çalmak kapıyı aç anlamına da gelir, öyle değil mi? İşte burada bir şeye müracaat etmek, talepte bulunmak, istekte bulunmak anlamına da gelir. İnşallah neye istekte bulunuyorsanız karşınıza güzelliklerle birlikte gelsin. Ve bir de burada bir pencere var arkadaşlar. Pencereyi tabii ki içeriye bir güneşin gelmesi, ışığın gelmesi için <clears throat> pardon, bir ışığın gelmesi için, bir havanın değişmesi için tabii ki açıyoruz değil mi? Nefes almak gibi diyelim biz buna. İnşallah hayatınıza bir nefes gelsin, bir güzellik gelsin Rabbimin izniyle inşallah. Ve burada özellikle isminizde Manisa'nın M'si, Hatay'ın H'si, Kastamonu'nun K'sı, Sivas'ın S'si ya da Ş'si ve Ankara'nın A'sı. Eğer bu harfler var ise sevgili dostlarım, kocaman bir soru işaretinin olması, bir problem var. Probleme takılı kaldım, bir türlü çözemiyorum. İşin içinden çıkamıyorum. Birilerine akıl danışmak istiyorum ama şimdi alacağınız akıl sizi nereye kadar götürür? Karşınızdaki kişi ne niyette? Bilemezsiniz kapasitesini.
O yüzden başkalarını karıştırmadan bazı sorunların çözümünü bulacaksınız. Onunla uğraşacaksınız. Bu hafta özellikle enerjiniz bu. Bu var olan sorunu şöyle bir ortadan kaldırmak gibi diyelim biz buna. Bununla ilgileneceksiniz. Bu konular gündemde olacak. Ve ben birçok konu için ya da birileri için gözyaşı döküyorum der gibisiniz. Çünkü fincanın içerisinde bir gözyaşı gibi dolaşması bana onu anlatıyor. Ben öyle öngörüyorum arkadaşlar. İşte burada birileri için ağlamanın, üzülmenin, sinirlenmenin size hiçbir getirisi olmayacaktır. Hayat devam ediyor. Eğer hani üzülelim, ağlayalım bir çaresi varsa bana da söyleyin. Birlikte yapalım yani. Mümkün değil böyle bir şeyin olması. O yüzden hayatı bazen tiye almak gerekiyor diye düşünüyorum. Ve burada tez yazısı yazılı arkadaşlar. Tez zamanda inşallah dileklerimiz, isteklerimiz kabul olsun. Bir şeylerin hızlı ve ivedi bir şekilde gerçekleşmesini tabii ki arzu ederiz insanoğlu. Her şeyi istiyoruz. İşte burada bir şeyler için start düğmesine basmak gibi düşünebiliriz. Bir şeylere adım atmak gibi düşünebiliriz. İnşallah hayatımızda tez zamanda güzel şeyler olsun, ne diyelim. Ve burada bir de arkadaşlar hızlı hızlı anlatıyorum vaktinizi çok almamak adına. Üç ayaklı bir saç ocağı derler bizim burada. Sizin orada ne diyorlar bilmiyorum ama burada bir saç ocağı var burada. İşte bu da bize daha sağlam ayakta durmayı gösterir. Şimdi tek ayakla ayakta durmak mümkün değil. İki ayakla biraz daha zor ama üç ayakla daha rahat, daha böyle kararlı, daha böyle düşünerek yapacağınız hareketler var. İnşallah Rabbim güzellikler yaşatsın. Burada bir sağlam duruş var aslında. Sağlam bir duruş sergileyeceksiniz. Onu anlatıyor bize. Ve bir de gözünüze gözlük takıyorsunuz. Bunun anlamı da daha net görebilmek için bir şeyleri daha belki detaylıca incelememiz, belki ötelediğimiz, belki de itelediğimiz, aman boş ver neyse olur dediğimiz bazı konular tekrardan gündeme gelebilir ve detaylıca düşünmemiz, görmemiz, bakmamız, hatta bakmak da demeyeyim görmemiz lazım. Daha böyle bir pür dikkat bakıyorsunuz. Onu gösteriyor bize. Bir netlik kazanacak bazı olaylar yaşayabilirsiniz bu ara. Ay ve yıldızın çıkmış olması devlet kapısında işleriniz olabilir.
Bu şimdi bir muhasebe olur, bu bir vize olur, pasaport olur, vergi algı olur, tapu işleri olur, olur da olur. Bir devlet dairesinde önemli işleriniz olabilir. Bu hafta bu konular gündeme gelebilir. Çünkü artık Temmuz'a giriyoruz. Enerjisi muhteşem bir ay, yeni ay enerjisiyle giriyoruz zaten. İnşallah güzel şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi burada İskandinav büyüsü vardır bilirsiniz, mutlaka duymuşsunuzdur. Burada rune harfleri var. Rune harflerinde Fehu çıkmış arkadaşlar burada. F harfi şimdi matematikte demirin simgesidir ama sağlamlığı, sağlam duruşu simgelediği gibi Fehu parayı simgeler. Para konusunda, finansal konularda inşallah şöyle bir nasıl diyeyim, hesaplı gitmek, güzel yatırımlar yapmak, paranızı korumak. Bakın en önemlisi de budur aslında. Yani paranızı korumak. Dolandırıcılar cirit attığı için ortamda, o yüzden dikkatli olun. Kime ne veriyorsunuz? Paranıza sahip çıkın. Özellikle Feyhu'nun çıkması da size finansal anlamda şansı getirecektir. Onu söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bugün kartlarımızla bakamayacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün evimde değilim. Kuzenimin evindeyim. O yüzden böyle bir masa değişikliği oldu. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi koşar adım size birinin gelmesi, belki de bir desteğin gelmesi anlamına da gelebilir. Yani ben böyle düşünüyorum. Birinin koşar adımlarla, adımların mesafesi çok. O yüzden öyle söyledim. Koşar adımla birinin size gelmesi bir desteği gösterir. Nasrettin Hoca'nın görseli sanki çıkmış arkadaşlar. Böyle eşeğe ters bindiği bir görseli vardır ya, aynı o şekilde. Bunun anlamı da espriyi yakalamaktır. İnce zekayla espriyi yakalamaktır. Küçücük nüanslarda büyük güzellikleri yakalamaktır. İşte hayatımızda ne yaşarsak yaşayalım, mutlu olmak için bizi güldüren bir şeyleri yakalamamız lazım. Sizi ne mutlu ediyor? Şimdi herkesin kendine göre yetenekleri, zevkleri vardır. Siz bir şeyleri keşfedebilirsiniz. Yetenekleriniz doğrultusunda bir şeyler yapabilir, kendinize bir şeyler katabilir, mutlu edebilirsiniz kendinizi. İşte bunu anlatıyor bize aslında. Ve burada arkadaşlar bir de Uçak görselinin çıkmış olması uçak yolculuğu ya da hızlı bir haberi anlatır bize. Ve burada bir çiviyi söküyorsunuz yerinden sanki. Ben bir şeyler için gayret ettim, sağlamlaştırdım, kavileştirdim, güzel kıvama geldi. Artık ben de benden bu kadar der gibi böyle bir çiviyi söküyorsunuz. Şimdi çivi çiviyi söker denir de burada bir şeyler netlik kazanmadan tam böyle yarı yolda bir işleri bırakıp kendinizi nasıl diyeyim sıkıntıya sokmayın. Sonunu görmeden, netleştirmeden hiçbir şeyde şu nasıl diyeyim çiviyi söküp ortalığı karıştırmayın. Lütfen sakin, dingin düşünerek adımlar atıyoruz. Burada onu gösteriyor fincan tabağımız, onu anlatıyor bize. İşte burada bir de arkadaşlar ayağınızda sanki patenler var da patenle kayıyormuşçasına çıkmışsınız. Şimdi paten olunca bir şeylere hızlı ulaşırız. Öyle değil mi? Daha hızlı, daha yorulmadan gideriz. Şimdi bir olaydaki yorgunluk, bıkkınlık, hani ben yoruldum artık gidemiyorum ileri, bir şeyler oluşmuyor yaşamımda, değişiklik olmuyor, ne yapacağım ben, gömüldüm, sıkıştım, kaldım diyebilirsiniz. Ama buradaki ayağınıza takmış olduğunuz patenler, küçük küçük tekerlekleri var ayağınızda. Bu da daha hızlı bir şeylere ulaşmayı gösterir. Niyet edelim, sebat edelim. Tabii ki yatarak dualarımızı edip edip yatacak halimiz yok. Bir gayret göstereceğiz değil mi? Yaşama tutunmak adına, isteklerimizi gerçekleştirmek adına. İşte burada hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Artık durdurak yok. Durduğunuz, beklediğiniz ne var ise, niyetinizde ne varsa arkadaşlar harekete geçme zamanıdır diye düşünüyorum. Ve burada bir de kanguru çıkmış arkadaşlar. Biliyoruz kanguru karnında taşır yavrusunu. Şimdi belki evlisiniz, yavrunuz var, evladınız var. Onunla ilgili kaygılarınız olabilir. Böyle karnınızda taşımanız, hepimizin kaygısı var evlatlar için arkadaşlar. Öyle değil mi? Anne baba olup da düşünmeden var mıdır düşünmeyen bilemeyeceğim. İşte burada bir korumacı tavırla evladınızı bir koruma altına almak, izin verdiği kadar ona destek olmak zorundasınız. Anneliği, babalığı anlatır bize aslında. Belki de bir problem varsa bunu da çözeceğinizi gösterir bize. Onu anlatıyor. Ve burada bir de arkadaşlar yanan bir mum, dileklerimizi dileyeceğiz inşallah. Güzel enerjilerden geçiyoruz bugünlerde. Mumun yanıyor olması, dileğinizin kabul olması, yolunuzun aydınlık olması, eğitim anlamında eğer bir kursa gitmek gibi ya da yarım kalan bir eğitimi tamamlamak gibi gibi olabilir. Böyle bir şey düşünüyorsanız merak etmeyin, ışığınız, enerjiniz çok güzel. İleriye şöyle emin adımlarla gidersiniz diye düşünüyorum.
İsminde Y harfi olan biriyle önemli bir görüşme yapıp bir konuyu sonuca götürebilirsiniz. Yani isminde veyahut da soy isminde Y harfi var bu kişinin. Bu kişiyle önemli bir görüşme yaparsanız önemli bir konuşma olur ama karara bağlarsınız diye düşünüyorum. Ve bir de burada tam böyle tabağın ortasında arkadaşlar baykuş görseli çıkmış. Şimdi baykuş bilgeliği anlatır, bilgiyi anlatır, olgunlaşmayı anlatır, donanımı anlatır. Şimdi donanımlı olarak hayata devam etmek tabii ki hayatımızı kolaylaştıracaktır. Kör cahilce hareketler yapıp kör cahil bir şekilde bir şeylere karar verince sonuç fiyasko oluyor biliyorsunuz. İşte burada şunu söylemek istiyorum. Olgunlaşma dönemindeyiz. Bunun ne eğitimle alakası var, ne yaşla alakası var, ne başla alakası var. Yok yani. O yüzden bir konuda olgunlaşmak, o erginliğe ulaşmak, işte bunu yaşayacaksınız. Belki bir ilişkiniz var, ilişki sizi yoruyor. Ya ne yapacağım ben bu ilişkinin? Bir türlü evrilemedi, ilişki ilerleyemedi, devamlı geri geri gidiyor diyebilirsiniz. Ya da eğitiminizde bir şeyler oluşmuyor, istediğiniz noktada ilerlemiyor, böyle bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. İşinizde, gücünüzde de keza öyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum, olgunlaşmak bambaşka bir şey herhalde. Burada bize onun sinyalini veriyor tabağımızın içi. Güzellikler olacak diye her gün totem oluşturuyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Kanalımda dualarımız, falımız, birbirimizi mutlu ediyoruz. Psikoterapi tadında sevimce dilimle sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Her gün tazecik videolar çekiyorum biliyorsunuz. Ve burada sanki elinizle evin çatısını hani oluştururuz ya, şu şekilde bakın. Şöyle yapmak. Dua etmek gibi düşünebiliriz. Ya da bir şeylerde, bir konuda birleştirici olmak, toparlamak, o çatıyı kurmak, düzeni kurtarmak, düzeni kotarmak, ne derseniz deyin buna. Bir şeyleri şöyle bir toparlayacaksınız, düşünerek, taşınarak kararlar alacağız bu ara. Böyle bir güzellik var. Ve bir ev alımı, ev satımı gibi işleriniz de olabilir. Belki bir ev değişikliği yapabilirsiniz. Bir ev alımı, ev satımı da olabilir. Bunu da gösterir bize. Ve burada kollarınızı kaldırmış böyle bir, nasıl diyeyim, dengede duruş hareketi vardır ya arkadaşlar. Ayaktasınız, kollar böyle bir sanki nasıl diyeyim, Dengede durmak gibi diyebiliriz, terazi gibi diyebiliriz, adalet diyebiliriz. Hayatınıza inşallah adaletin geldiği, güzelliklerin yaşandığı bir dünya diliyorum. Bunu gösteriyor bize tabağımızın içi. Ve burada arkadaşlar bir de bir balığımızın çıkmış olması, maşallah hayvanat bahçesi gibi tabağımız var bugün. Balığımızın çıkmış olması da şimdi bazı insanları ya da bazı olayları çok sıkarsanız can sıkılır. Çok gevşek bırakırsanız elden kaçar. Bunun dozunu ayarlamak sizin elinizde. Balık nasiptir, kısmettir, güzeldir. Yani yararlıdır. Hayatınıza iyi gelecek olaylardır. İşte burada önemli olan biz bu balığı nasıl tutacağız? Çok sıkı tutarsak kaçar, çok gevşek bırakırsak kaçar, çok sıkı tutarsak da canı acır, hoş durum olmaz yani. Bir faydasını göremeyiz. Böyle düşünelim. Ve burada sırtınızda bir yükün olması, yükü sanki adeta sırtımda bir çuval var. Bu çuvalı sırtımdan indiriyorum artık der gibi. Bir sorumluluktan kurtulmak diyelim biz buna. Bir borçtan, dertten, stresten kurtulmak gibi diyelim biz buna. Bunu gösteriyor aslında bize. İnşallah sıkıntılarımızdan, sorumluluklarımızdan, üzüntülerimizden kurtulduğumuz bir günümüz olsun inşallah. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni evinize, iş yerinize, aracınıza konuk ediyorsunuz. Beni izliyor, dinliyorsunuz. Yalnız bırakmıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Mesajlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza açığım. Yorumlar yapın lütfen. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 2880 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. 0531 887 2880 telefon numaram. Özel açılım için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Onu da belirtmek isterim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.